Yarın o Ökkeş Ağa'nın yeğeniyle yemek yiyip tartışacağız. Bak ben sözümü tuttum ha. Şimdi sıra sende.
Kafam basmıyor ya. Ya biz neler yaşadık ya.
Bu da geçecek.
Böyle çok ahlaklı, böyle üsturuplu, düzgün, beyefendi bir çocuğumuz var.
Haklı ya da haksız aramak o kadar yanlışmış ki.
Yalı Çapkın'da yine bambaşka olayların oluşmasını fark etmiş olduk. Orhan için büyük şeyler olmaya devam ederken Halis Ağa'nın çabası boşa gidecek. Ve Yalı'da tekrardan büyük olaylar olmaya devam edecek. Akın Seyran'ı ters köşe edecek oyunları olacak. Zaten farklı bir karaktere sahip olan Akın, Seyran ve Ferit'e yeni rakip olarak diziye dahil oldu. Seyran her şeye rağmen Ferit'in yanında duracak. Suna'nın yolun sonuna geliyor oluşlarına da şahit olurken sizler de artık Seyran ve Ferit mutlu olsun diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.